Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size çok önemli bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bu neden önemli, öncelikle şunu anlatayım. Arkadaşlar eğer Türkiye sıralamasından filan kupa kasmaya çalışıyorsanız, iyi bir oyunculuk göstermek istiyorsanız dediklerimi harfiyen uygulayın arkadaşlar. Mesela arkadaşlar oyunculuğunuzu nasıl geliştirebilirsiniz? Belki de çok iyi oynuyorsunuzdur, sizin haberiniz yoktur. Arkadaşlar öncelikle ee, kullanırken hangisi daha rahat olabilir bu? Tamam. Şimdi arkadaşlar biz bir Crow'u bir deneme mağarasına girelim. Kontrolleri düzenleyeceğiz arkadaşlar. Bugünkü mesele kontrolleri düzenlemek arkadaşlar. Şu yüzden arkadaşlar ee, öncelikle kontrolleri bozmak istemiyorum. Daha otuz saniye oldu ayarlayalı. Çok güzel bir kontrol buldum ama siz kendinize göre ayarlayacaksınız. Nasıl alışkınsınız, nasıl parmaklarınız nereye geliyor, telefonunuzun boyutuna göre kendiniz ayarlayacaksınız arkadaşlar. Okey? Tamam, başlayalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir yerimize gelelim. Şimdi kontrolleri düzenle dediğimizde arkadaşlar ben şu an mükemmel bir şey yaptım ama maalesef bozacağım. Öncelikle bir daha yapabilmem için her şeyi bozmak istiyorum. Şöyle bu da böyle. Tamam, hallederim, ben bulurum bir şekilde. Şimdi arkadaşlar şöyle bir oynadığınızı düşünsenize Allah aşkına. Şöyle oynadığınızı düşünsene. Nasıl olmuyor, hiç alışkın değilim bu arada ha. Böyle oynamam. Bir de ulti dolduğunda kocaman bir şey simge kaplıyor ortalığı. Böyle oynamak zor arkadaşlar. Benim alışkın olmadığım bir tarz. Şimdi arkadaşlar bir de bunu ters mers yapsanız çok fena olur. Ama ben çoğu her yani Brawl Stars oynayan yüzde doksan sekizi böyle oynuyor arkadaşlar. Böyle oynuyor derken şu sağ sol bu türde oynuyor. Şimdi arkadaşlar hafiften bir emoji şeylerinden gelelim. Emoji pek önemli değil. Boyunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz ama kocaman ayarlarsanız ekranı çok kaplar. Ben kendi ayarlarımı buna göre yapıyorum. Şimdi arkadaşlar sizce ben eskiden orta boy falan kullanırdım. Ne çok büyük ne çok küçük ama şunu öğrendim ki en küçük olması daha önemliymiş. Neden? E, aksesuarda sıkıntı yok çünkü onu geri sağ sol bunlarda yaptığımız gibi yapamıyoruz. Sadece basıyoruz, tıklıyoruz, bitiyor. Bunun boyunu şu ortalama şu kadar yapsak yeter. Şunun boyu çok önemli. En küçük olması lazım. Tabii ben öneriyorum. Sizin sizin tam sizin tercihleriniz farklı tabii arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar benim oynama tarzım böyle. Brawl Stars zaten bu özellik gelmeden önce de böyle oynuyordum. Şimdi arkadaşlar biraz ses çıkabilir ama şu an masaya koyduğum telefonu, biraz ses çıktı farkındayım. Ve telefonu direkt aldım. Normal bir şekilde gibi. Ve şu an parmaklarınız nereye geliyor? İyi bakın. Nereye geliyorsa hafiften oralara doğru yaklaştırın. Çünkü bu tam elinizde oyuna başladığınızda tam elinize gelmesi amacından çok önemli bir şey.
Şöyle tamam. Arkadaşlar şimdi bu boyu yeter şimdi. Arkadaşlar şimdi bunu neden küçülttüm? Şu yüzden şöyle ileri geri yaparken çok kolay dönebilirsiniz diye. Bakın bak böyle aniden döne, dönüşler yapabiliyorsunuz. Ama bunu büyüttüğümde çok daha yavaş yapıyorsunuz. Fark ettiniz mi? Çünkü daire büyük ve cisim büyük. Çevirene kadar parmaklarınız o kadar yetmeyebilir. Yani geç olabilir. Tabii parmaklarınız hızlı değilse, bak şu an hızlı yapıyorum ondan ama diğer kısımda daha hızlı yapsan daha şey olur. Böyle yavaş olduğu için bunu ben en küçük haliyle de kullanıyorum. Sizi bilmiyorum bak. Neyse arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Umarım ee, eğer bir deneyin bunu. İşinize yararsa bir abone olup like atarsanız sevinirim. Neyse arkadaşlar, bu arada arkadaşlar dört yüz dört yüz kırk beş abone olduk. dört yüz elli olursak çok sevinirim. Kendinize iyi bakın, bay bay. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın, bay bay.